Mustafa,
Validem bağışlayın, fark etmedim geldiğinizi.
nedir bu hali? Aklında ne var?
Babam, Bali Bey meselesini benim çözmemi istedi. Yarın sabah bir karar vermem lazım.
Bu sana yapılmış bir hakarettir. Kellesini al ki herkes senin uysal bir koyun olmadığını anlasın. Günün birinde cihana hükmedecek aslanın kim olduğunu görsünler. Paşamızla konuştun mu?
Evet, o da sizin gibi düşünüyor.
O halde hiç tereddüt etme. Zinhar acıma. Düşmanlarımız senin kılıcının sesiyle irkilsin. Onların yüreklerine öyle bir korku sal ki bir daha karşına çıkmaya cesaret edemesinler. Bağışlayın sultanım. Bir an kendimi kaybettim.
Bir daha olmasın. Bu yaşananları unutmak lazım. Aksi halde kimse kimsenin yüzüne bakamaz.
Sultanım ne olur yapmayın, kıymayın ne olur. Şehzademizin haberi var.
Ne dedin sen?
Ben böyle bir şey nasıl cesaret ederim? Şehzademiz istedi saklamamı.
Yalan söylüyorsun. İftira ediyorsun oğluma.
Yemin ediyorum ben.
Kes sesini. Sen de durma, bitir şu işi.
Validem,
Şehzadem.
Efsun kalk. Derhal daireme git.
Mustafa.
Efsun sana kalk dedim. Beni validemle yalnız bırakın. Validem, o benim evladım. Nasıl kıyarsınız?
Senin haberin yok sanıyordum. Ayrıca olsa ne fayda? Tahammülleri biliyorsun Mustafa. Bunu yapmak zorundayız.
Validemizin haberi var mı?
Henüz yok. Ama söyleyeceğim.
Hayır, söylemeyeceksiniz.
Mustafa.
Bu açığa çıkmayacak. Aksi halde kaideler uygulanır. Evladıma kıyarlar. Bu da yetmez gibi Efsun saraydan atılır.
Bunun mutlaka bir çözümü olmalı.
Efsun bu sarayda olduğu sürece bu hamilelik elbet ortaya çıkacak. O vakit bu işten zarar gören yine sen olacaksın.
Ya bu saraydan giderse?
Sakın kimseye durumundan bahsetme. Bilhassa Mustafa'mın haberi yok bundan. Anladın mı?
Anladım sultanım.
Merak etme. Bütün ihtiyaçların karşılanacak. Ebe kadın da yanında olacak zaten. Edirne'ye de haber salındı, karşılayacaklar sizi.
Allah sizden razı olsun sultanım.
Sultanım, Sümbül Ağa çıkmamızı istiyor.
Tamam. Hadi yolun açık olsun.
Sultanım, ne yapacağım ben şimdi? Validemiz de aldı beni hizmetinden.
Müstahak sana. Kendi başına iş yapmaya kalkarsan olacağı bu. Validem, hoş geldiniz.
Hiç hoş gelmedin Mahidevran. Sen kendini ne sanıyorsun?
Nereden çıktı şimdi bu validem? Ne yaptım ben?
Efsun'dan haberim var.
Ben de istemezdim böyle olmasını. Mustafa'm istedi, mecbur kaldım.
Senin vazifen teamüllere uyan bir şehzade yetiştirmek Mahidevran. Onu yanlışa sürüklemek değil.
Bu sizin de vazifenizdi validem. Siz nasıl yetiştirdiniz hünkârımızı?
Yıllardır senin için boş yere üzmüşüm kendimi. Meğer ne yaşadıysan hak etmişsin.
Validem.
Kes sesini. Derhal teamülleri uygulayın. O çocuktan kurtulun. Bu gece bitecek o iş.
Mustafa.
Üzülme. Hepsi geçecek. Elbet bir gün bizim de yüzümüz gülecek.
Hiç sanmıyorum validem.
Hürrem'in sonu geldi. Baban bu kez hakikati gördü oğlum. Gereğini yapacaktır. Aksi halde ben gereğini yaparım.
Sakın. Siz bu meseleye dahil olmayın. Hürrem Sultan artık beni aldı karşısına.
Mustafa.
Validem. İbrahim Paşa'nın hakkı var. Biz ne söylersek söyleyelim, babam hep Hürrem Sultan'a inanacak. Ne yaparsa yapsın onu hep affedecek.
Boşuna büyücü olduğunu söylemiyorlar. Sanki mil çekmiş babanın gözlerine. Yazık. Onu senden bile üstün tutuyor belli ki.
Bu sefer her şey farklı olacak validem. Siz ne ıstırap çektiyseniz mislini yaşayacak.
Mustafa, sakın. Uzak dur o kadından. Mustafa, aklında ne var? Korkutma beni Mustafa.
Korkmayın validem. Hürrem Sultan'a en büyük ceza onu evlatlarından ayırmak olacaktır. Validem, hayırlı olsun. Bu vazifeyi layığıyla yapacağınızdan hiç şüphem yok.
Sağ ol benim aslan parçam. Elbet bir gün bizim de yüzümüz gülecek demiştim. İşte o günler geldi Mustafa. Nihayet adalet bizim için tecelli ediyor.
Adalet sadece bizim için değil, herkes için tecelli etmeli validem. Aksi halde ne farkımız kalır? Sizden rica ediyorum. Hürrem Sultan'ı ve yaptıklarını unutun. Ondan uzak durun.
Bu hatun seni zehirledi oğlum. Bir anne olarak nasıl unuturum bunu?
Ben onu Yüce Rabbime havale ediyorum. Günahlarının bedelini ödeyecektir elbet. Bu hislerin beni esir almasına müsaade edemem. Siz de etmeyin. Ayrıca bir şey yapmanıza lüzum yok. Şu anki mertebeniz Hürrem Sultan için en büyük ceza.
Şehzadem, sultanım. Eğer rahatsız etmiyorsam...
Hayır Nigar. Ben de çıkıyordum zaten. Hayırlı akşamlar.
Sana da aslanım. Gel Nigar.
Sultanım, haznedar olarak kimi tayin ettiyseniz vazifemi kendilerine devretmek için geldim.
Benim haznedarım sensin Nigar. Zor bir vazife bu. Senin gibi tecrübeli bir kalfayı yanımda görmek isterim.
Eksik olmayın sultanım. Şeref verdiniz.
Fakat bir hususta anlaşalım ki daha sonra bir tatsızlık yaşanmasın. Bundan böyle sadece benim hizmetimdesin. Ben ne dersem onu yapacaksın. Hünkârım.
Gel Mahidevran.
Mustafa. Benim aslan parçam. Hayırlı haberi aldım. Rabbime şükürler olsun bugünleri de gördüm.
Mustafa'mın bazı kaygıları var Mahidevran. Seni burada yalnız bırakmaktan rahatsız.
Ne yalnızlığı Mustafa'm. Ben hünkârımızın yanındayım.
Validenin hakkı var Mustafa'm. Kaygıların yersiz.
Validem, nereden icap etti şimdi bu? Gelin benimle. Sarayımızda huzur içinde yaşayalım.
Elbet bir gün geleceğim oğlum. Ama şimdi değil.
Hürrem Sultan değil mi? Haremi ona bırakmak istemiyorsun.
Ekmeğine yağ süremem. Aklı sıra seni sancağa yollayarak benden kurtulmak istedi.
Beni yollayan babam validem. O değil. Müsaadenizle. Paşam.
Şehzadem.
Hayırdır? Bir mesele mi var?
Beni Hürrem'le yalnız bırakmaktan çekiniyor.
Haksız da sayılmaz.
Sen buradayken bana hiçbir şey yapamaz. Sana minnettarım İbrahim. Eğer sen olmasaydın şu anda sancağa gitmek için eşyalarımı topluyor olacaktım.
Sizi mesut gördüğüme sevindim.
Sen Hürrem'i görecektin nasıl. Hain emelleri suya düşünce nasıl üzüldü. Dile benden ne dilersen.
Aslında var bir isteğim.
Söyle, ne istersen.
Nigar Kalfan. Ona itimat etmeyin. Hürrem Sultan'ın menfaatleri için çalışıyor.
Bildiğim bir şey mi var?
Siz beni dinleyin. İlk fırsatta kurtulun ondan.
Sultanım, arzu ettiğiniz kürkler ve ipek kumaşlar geldi.
Mustafa'm için ısmarladığım kumaşlar nerede?
Burada sultanım.
Güzel. Terzihaneye yollayın. Bir an evvel başlasınlar dikime.
Hayırlı sabahlar sultanım.
Sana da. Gülfem Hatun çok güzel kumaşlar geldi. Seç ben. Benden sana hediye olsun.
Eksik olmayın. İhtiyacım yok. Sultanım, bu harcamalara ne lüzum var anlamıyorum. Her gün yeni bir şeyler geliyor. Başınız ağrımasın sonra.
Bir sen kalmıştın laf etmeyen.
Sefer öncesi uygun olmaz diye.
Seni alakadar etmeyen mevzulara karışma. Mustafa'mın gitme vakti yaklaşıyor hünkârım. Hazırlıklarla alakalı malumat vermeye geldim.
İbrahim yakinen alakadar oluyor bu mevzuyla. Sen neler yaptın?
Aslanı büyük bir mahiyetle çıkacak yola. Cariyeleri, ağaları, kalfaları bizzat ben seçiyorum. Rahat etmesi için ne lazımsa tedarik ediliyor.
Âlâ. Sabah birlikteydik, hala heyecanlı görünüyor.
Nasıl olmasın hünkârım? Bizlerden ayrı bir hayat başlıyor onun için. Allah yardımcısı olsun. Arzu ettiğiniz başka bir şey varsa?
Yok, sen her şeyi düşünmüşsün zaten. Mustafa'm haftaya yola çıkabilir.
Şehzadem çok sevinecek bu habere. Hünkârım, şehzademin hazırlıkları esnasında denk geldim.
Nedir bu?
Size layık değil ama kabul ederseniz memnun olurum.
Mahidevran ne oldu? Beni şikayet etmeye mi gittin yine? Malum başka türlü giremiyorsun has odaya.
Son hadiseler bir hayli asabını bozmuş anlaşılan. Çırpındıkça batıyorsun. Bu iyi günlerin Hürrem. Yerinde olsam keyfini sürerim.
Boş laflar, karnım tok benim. Şehzademin dairesi ne oldu sen onu söyle. Neden hala hazır değil?
Tadilatı devam ediyor.
Ne bitmiş tadilatmış. Saray mı yaptırıyorsun yoksa?
Mustafa'm sancağa çıkıyor. Onun hazırlıklarıyla meşgulüm. Bilahare alakadar olacağım daireyle.
Derhal hazırlanacak o daire.
Sen bana emir veremezsin Hürrem. Zira haremi ben yönetiyorum.
Mahidevran, sen haremi yönetebilirsin. Fakat unutma, ben de has odayı yönetiyorum. İlaveten İbrahim Paşa'na güvenme. O bugün var, yarın yok.
Sultanım, bir şey mi oldu?
Fidan Hatun'a söyle. Derhal bir cariye seçsin. Şu yeni gelenler arasında Rus bir hatun vardı. Neydi adı?
Olga'yı mı diyorsunuz sultanım?
Ha, evet. Onu hazırlasınlar.
Şehzademiz için mi sultanım?
Ne şehzadesi Fatma? Hünkârımıza sunacağım. Görsün bakalım. Has odayı kim yönetiyormuş?
Mahidevran,
Meşgul etme beni Hürrem.
neyle meşgul olduğunu duydum. Hünkârımıza cariye sunmuşsun.
Ben validemize vekalet ediyorum. Hünkârımızı memnun etmek benim vazifelerimden biri.
Allah sana başka keder vermesin. Bir kadın olarak eksikliğini böyle mi örtüyorsun?
Sen kendi derdine yan Hürrem. Hünkârımız hani senden başkasıyla olmazdı?
Asla bu mümkün değil.
Öyleyse neden hala odasında cariye?
Hangi cariye bu? Yoksa şu gelen mi?
Daha önce de hünkârımıza hatunlar sunuldu. Hatta bir prenses bile vardı aralarında. Neredeler şimdi? Bir bak bakalım etrafına. Benden başkasını görebiliyor musun?
Vaktiyle ben de çok sevildim Hürrem. Mustafa'm bu aşkın meyvesi. İstersen Gülfem Hatun'a sor. Benim yüzümden ne acılar çektiğini anlatır sana.
Hep böyle maziyle avunacaksın neyse ki.
Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bunu kabullenmek zor. Ama kabullendim. Zira hakikat bu. Ne yaparsan yap değiştiremiyorsun. Bu senin için de geçerli. Bir gün bir hatun gelecek. O sarsılmaz, yıkılmaz dediğin aşkını yerle bir edecek.
Mahidevran, beni kendinle bir tutma. Dünyanın bütün hatunları bir araya gelip haykırırsa benim fısıltımı bile bastıramazlar.
Bu kibir senin sonun olacak Hürrem. Acılar içinde kıvranırken bu lafları hatırlatacağım sana.
Mahidevran sen yoksun artık. Yakında gideceksin buradan.
Senin kuvvetin yetmez buna.
Hünkârım.
Hünkârımız demek bu yüzden ayrıldı has odadan.
Sultanım size söylemiştim. Validemiz iyi olacak. Tekrar aramıza dönecek.
Benim de tek dileğim bu. Zira bu halinden medet umanların nefesi kursağında kalacak.